Rahatlayabildin mi biraz?
Ulaşamıyorum, açmıyor telefonlarımı Uras. Ne yapacağım? Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Oğlumu kaybediyorum.
Hayır. Hayır, o senin oğlun hala.
Doğru olanı yapacağım diye. Onu dinlemedim bile.
Yani aslında dinledin ama o kadar haksız ki Bahar.
Ben mutlu olmak istiyorum, haklı olmak değil. Seren haklı zaten, bunu biliyorum. Onun da yanındayım. Ama Nevra doğru söylüyor, yalnız bıraktık.
Belki biraz yalnız kalmaya ihtiyacı vardır. Belki yalnız kalmak iyi gelir. Belki toparlanır, bir şey öğrenir.
Ama yani bunu iterek mi yapmalıydık? Onu yok sayarak mı yapmalıydık?
Bahar, sen kimseyi itmedin. Sen itmedin. O düştü. Sen sadece kalkmasına yardım etmiyorsun. Bırakıyorsun ki o tek başına kalksın ki aynı hatayı tekrar tekrar yapmasın. Bir şey öğrensin. Bak doğrusu bu.
Seren. Seren.
Balkondayım.
Ha.
Bahar.
Canım, ne haber?
Gelsin.
Geleyim.
Gel gel gel. Nasılsın? Asıl sen nasılsın? Ulaşabildin mi orası? Ya merak ettiğini biliyorum Bahar. Yani anlıyorum. Tabii ki.
Bilmiyorum. Yani nerede olduğunu bilmiyorum.
Bahar, ben seni çok zor bir duruma soktuğumun farkındayım. Gerçekten. Ama sen başkasın, ben başkayım. Yani evet, bugün onu o şekilde gördüğümde, yani ilk defa düzgün bir şey yaptığını görmek, tüm bu yaşadığımız şeylerin üzerine etkilenmedim dersem yalan olur. Yani o an orada onu aşık olduğum adam olarak gördüm yine. Ama ufak ufak bir andı o. Sonra bütün öfkem, gururum hepsi daha ağır bastı.
Ve ben yine anladım Bahar. Ben onu affedemem. Ama sen edebilirsin. Senin oğlun. Sen affedebilirsin.
Benim oğlum. O yüzden benim de kırılmaya hakkım var. Değil mi?
Evet. Ben Uras davadan vazgeçti diye şikayetimden vazgeçmeyi düşünmüyordum. Ama seni artık gerçekten üzmek istemiyorum ve şikayetimi geri alacağım. Çünkü onun işini kaybetmesini istemediğini biliyorum.
Benim için böyle bir şey yapmak zorunda da değilsin.
Zorundayım Bahar. Zorundayım. Sen benim kendi annemin bana yapmadığı şeyi yaptın. O yüzden daha fazla üzülmeni istemiyorum. Kuruldan vazgeçeceğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama şunu da söylemem lazım. Uras boşanmamakta diretirse eğer o görüntüleri kullanmak zorundayım. Yani sen de aynı şeyi yaşadın biliyorsun. O görüntüleri almam lazım o yüzden.
Biliyorum. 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 Ama bu iş konusunda doğru olanı yapıyorsun. Sadece benim için, Uras için değil. Kendin için de. Yani öfkeyle, intikam duygusuyla hareket etmek kimsenin bir işine yaramaz. Başta senin işine yaramaz. Benim bundan sonra tek duam, Uras'ın gerçekten yanlış bir şey yaptığını fark etmesi, hatasını anlaması ve sizin medeni bir şekilde ayrılmanız. Ve çocuklarınıza iyi birer anne baba olarak hayatınıza devam etmeniz. Benim tek duam bu. Doruk arıyor. Uras'la ilgili olabilir mi acaba?
Oğlum, açsana. Olabilir.
Efendim Doruk.
Alo, alo e, Bahar hocam. Ya benim size söylemem gereken bir durum var.
Ne oldu?
Hocam, Aziz Uras şu an hastanede istifa ediyor. Yani normalde biliyorsunuz ben ona engel olurdum ama yani ona olan kırgınlığım ve öfkem geçmediği için bir şey yap...
Ne oldu?
Dur, aa, şey, e, Doruk, Doruk, e, şey, Uras hastanedeymiş.
Ne oldu Bahar?
İstifa ediyormuş.
İstifa mı ediyormuş?
E, dur bir dakika. İstifa ediyormuş şu an. Ben ne yapayım ben?
Git. Git Bahar git. Yani işini kaybetmesini istemiyorsun tabii ki biliyorum, git. Git oğlunun yanına git.
Tamam. Çocuklar şey...
Tamam.
Tamam be, tamam. Dur tamam.
Harun hocam.
Uras, seni görmeyi beklemiyordum.
Hocam e, bu biraz önce ben istifa...
Uras! Uras! Ne oldu? İstifa mı etti? İstifa mı ettin?
Evet, istifa etti. Ben de kabul ettim.
Uras!
Ben böyle öğrenmenizi istemezdim ama artık olan oldu.
Oğlum, oğlum ya.
Anne yok, ben kararımı verdim. Kararımdan dönmeyeceğim. Ee, bir hata yaptım. O yüzden bunun bedelini ödeyeceğim.
Beni bir dinle. Bir dinle.
Anne sen beni dinle. Sen beni dinle. Ben Seren'i çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Yaptığım hayvanlığın da kabul edilebilir bir yan olmadığını ben çok iyi anladım. Anladım. Emniyetteyken, ben o odadayken çok iyi anladım. Seren'i nasıl üzdüğümü, seni nasıl hayal kırıklığına uğrattığımı anladım. Anladım. Evet, karımı kaybetmek istemiyorum. Ama yaptığımın da bedelini ödemem gerekiyor. Ben yoksa kendimi affedemem.
Peki bunun yani kurulda zaten kovulacak olmanla bir ilgisi yok mu?
Benim samimi duygularıma inanmıyor musun burada? İnanmıyorsun değil mi? İnanmıyorsun. Tamam. O zaman nasıl kovacaksınız beni? Kanıtınız var mı?
Ne demek kanıtınız var mı? Görüntüler var ya Uras, annen ne izledi?
İşte. Peki ben bana olan inancınızı tazeleyeyim. Ben o kayıtların yok olduğunu bilmeme rağmen istifa ediyorum. Ya anne, ben Seren'i çok seviyorum. Ona söyle bunu, tamam mı? Oğlum da doğru yolu bulacak. Vicdanım sesini dinliyorum artık. Tamam, merak etme.
Uras.
Seni çok seviyorum.
Uras ben de seni.
Kayıtlar yok. Ne demek ya? Kayıtlara ne oldu?
Kayıtlar yok demek. Dün sizden sonra İsmail Bey'le aşağı indik görüntüleri izlemek için. Ama hard disk yanmış ve geçmişe dair bütün görüntüler gitmiş.
Nasıl nereye gider ya?
Ben nereden bileyim Bahar? Teknik bir şey sonuçta. Hard diskte bir kısa devre olmuş galiba. Ee, hatta İsmail Bey yeni bir hard disk almak zorunda kaldı müsaadenizle.
Oh. Ay. Ay. Ay.
Ben anlamadım ya.
Ay.
Anlayamadım ben. Ne demek kayıtlar yok oldu öylece? Kayıtlar bir püf, yok mu oldu?
Ben artık hiçbir şey anlamıyorum. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Nereden bakacağımı şaşırdım artık olaya. Kafam allak bullak oldu. Bir anda Seren, bir anda Allah'ım Uras ilmek ilmek inşa ettiği kariyerini bir anda. Ben onun üzüntüsünü karakoldan çıkarken gördüm. Neden gitmedim ben karakoldan? Çıkarken onun peşinden niye gitmedim?
Bahar bir dur. Allah aşkına bir dur ya. Bir dur, bir sakin.
Şimdi neden gitmiyorum ben onun peşinden? Niye gitmiyorum ben?
Ya Bahar ya.
Bir dakika tamam.
Bahar.
Dur arayacağım dur.
Hayatım tamam bir dur, bir sakin ol ya.
Dur.
Bir bu geceyi geçirsin. Biz bu bir geceyi, bu geceyi bir geçirelim. Anladın mı? Bir üstüne yatalım. Ne yapacak? Harun hemen işleme koyacak değil ya. Bir sakin. Bir sakin. Yarın böyle bir sağlam kafayla bir üstüne tekrar konuşuruz. Tamam mı? Hadi bebeğim. Hadi. Ama vallahi benim pek aklıma da yatmıyor öyle kayıtların silinmesi.
Bunu da, bunun için de Uras'ı suçlayalım. Yok yok vallahi suçlayalım. Bunun için de hemen, hemen ilk fırsatta Uras'ı suçlayalım. Ya çocuk istifa etti. İstifa etti. Görüntüleri silmek ne işine yarayacak?
Mahkeme? Seren'in mahkemede kullanmasını engellemiş oldu.
Ya mahkemeyi düşünen işini de düşünür, düşünmez mi? Ya neden artık böyle bir şey yapıyoruz ya? Sürekli çok yargısız infaz oluyor ama artık bu yani. Harun ne dedi? Ne dedi? Koskoca başhekim ne dedi? İsmail Bey de gelmiş. Yok demiş, yanmış demiş kayıtlar. Bir bozukluk olmuş yani dedikleri gibi artık. Yani biz neyi artık art niyet aramayacağız bunun altında. Nereye gitti? Senin gözlerin bir yere gitti. Kafanda ne var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.